Bir hatıra kalsın diye okulumuzda.
Artık kumaşlar evlerinde ne varsa.
Hocam burada.
Hocam ama ben benimkini sergileyeceğim. Hocam.
Şeyimiz var burada. Burada bunun beyni var. Yani bu kumanda.
Bugün burada öğretmen ve öğrencilerimizin bir yıl boyunca teknoloji, tasarım ve görsel sanatlar dersinde ortaya koymuş olduğu eserleri sergiliyoruz. Bu sergide özellikle sıfır atık ve geri dönüşüme önem verdik. Öğretmenlerimiz öğrencilerimizin evlerinde kullanmadığı atık malzemelerini ve okulda kullanılmayan atık malzemelerden ürünler ortaya çıkardılar.
Öğrencilerimize geri dönüşümün önemi konusunda bu bilinci aşılamak üzere kullanmış oldukları malzemelerden arta kalan malzemeleri kullanarak tuvaller meydana getirdik. Yine geleneksel sanatlarımızdan özellikle geçmişimizin de çocuklarımızla bağının kopmaması amacıyla geleneksel sanatlarımızdan hat ve tezhip üzerine de çalışmalar yaptık.
Yine teknoloji alanında yapmış olduğumuz projelerde tamamıyla geri dönüşümden elde edilen, yani evde ya da sokakta ya da dışarıda kullanılan malzemelerden, artan malzemelerden, atık malzemelerden alınarak yapılan çalışmalardır. Buradaki temel amacımız bizim doğayı korumak ve malzemelerin de tekrar geri dönüşümünün yapılabileceğini ve doğaya tekrardan geri dönüşümle beraber doğaya verileceğini göstermek üzere projemizi gerçekleştirdik.
9 tane hat çalışmamız, 6 tane rölyef çalışmamız var. Ki buradaki rölyef çalışmalarımızda hiçbir satın alınan malzeme olmadan ellerimizde bulunan eski kullanılabilecek naylon olsun, karton olsun, eski kitap parçaları olsun, bunlarla oluşturulmuş rölyeflerimiz var. Bir de yine kolaj çalışmalarında da elimizde bulunan eski parçaları yeniden değerlendirdik. Onlarla ilgili de resimlerimiz var.
Şimdi ben yazarak Hüseyin Hocam'la beraber gönderiyorum.